Komünist Dünyada Kadın. Yazar Seyit Ahmet Arvasi. Seslendiren Hakan Aydın. Kadın hakları konusunu en çok istismar edenler arasında sosyalist ve komünistler önemli bir yer tutar. Bunlar kapitalist dünyada yaşayan kadının durumunu, meselelerini ve statüsünü bütün çelişmeleriyle ortaya koyarak propagandalarını sürdürürler. Komünist sistem materyalizmi esas aldığından bütün sosyal ve tarihi gelişmeleri tarihi maddeciliğin diyalektiği ile yorumladığından aile ve kadın problemi karşısında da ekonomi ve üretim faktörünü temel alarak hareket eder. Onlar aileyi eski üretim ilişkilerinin bir üst yapısı olarak ele alırlar. Ailesinde çalışan, kendini çoluk çocuğuna vakfeden anneyi üretim dışında kalmakla ve tüfeğli olmakla itham edip iş ve üretim sahasında çalışmaya mecbur ederler. Komünistler bir ara Sovyetlerde bu düşüncelerini tatbik etmeye kalkmışlar, ailenin lağvedilmesi yoluna gitmişler, insanların üremesini devlet eliyle planlayarak doğan çocukları yetiştirmek üzere şartlandırma cihetine gitmişlerdir. Böylece evinden ve yuvasından uzaklaştırılan kadın, tabiatının gereği olan annelik fonksiyonlarından mahrum edilerek proleterleştirilmiş ve çocuklar komünist partizanların tutuş ve insafına terk edilmişlerdir. Komünist dünyada proleter kadınların ekonomiye ve üretime ne getirdikleri ayrı bir tartışma konusudur. Fakat annelerin aile ve çocuklarından uzaklaşmaları, ekonomik, sosyal, kültürel ve politik hayatın en önemli ve temel unsuru olan insan unsurunun beden ve ruh sağlığının tehlikeye atılması sonucunu doğurmuştur. Annenin de baba ile birlikte ailesini ve çocuklarını ihmal veya terk ederek ekonomik mücadele vermesi, çocukların doğum, bakım ve terbiyesini esaslı surette etkilemiş, komünist dünyada da tıpkı kapitalizmde olduğu gibi doğum oranı düşmüş, aile bağları gevşemiş, şefkat ve himayeden mahrum nesiller çoğalmış, tüzel kişilerin ilgi ve yardımları yetersiz kalmış, metotları verimsiz olmuş, genç nesiller fiilen öksüz duruma düşürülmüştür. Bunun tabii bir sonucu olarak komünist dünyada melankolik, alkolik, şevksiz, huzursuz, materyalist ve inançsız bir nesil ve gençlik doğmuş bulunmaktadır. Bu durum hem anne babaların hem de idarecilerin dikkatini çekmiş ve Komünist Partisi kendi kontrolünü gevşetmemek şartı ile ailenin yeniden kurulmasına müsaade etmiştir. Bununla beraber proleter dişi bütün çırpınmalarına rağmen kendini ailesine vakfedememekte, kapitalist dünyadaki proleter kadından daha vahim ve daha büyük ıstırap çekmektedir ve fakat elinden bir şey gelmemektedir. Anne proleterleşince doğduğuna ve doğurduğuna bin pişman olmakta, sahipsiz ve himayesiz kalan çocuklarının kendisi hayattayken öksüz kalmalarına yanmaktadır. Bu durumu gören genç kızlar ve kadınlar bu azaba düşmemek için ya evlenmekten kaçınmakta ya da evlenirse doğurmamaya çalışarak annelik vazifelerinden soğuyan bir amele dişi statüsüne razı olmaktadır.
Komünistler, tarihi Türk İslam kültür ve medeniyetimizdeki annelerimizin esaretinden ve erkekler karşısında maruz kaldığı haksızlıklardan, miras hukukumuzdan çok söz ederler. Oysa komünist dünyada proleter kadın, her türlü mülkiyet hakkından, hatta doğurduğu çocuk üzerindeki haklarından mahrum edilmiş, malsız, mülksüz, karın tokluğuna çalışan, partinin istediği tarzdan düşünen, giyinen, yiyen, içen ve çalışmaz duruma gelince bir devlet pansiyonunda ölümünü bekleyen bir dişi ameledir. Komünist dünyada proleter kadın, komünist bir partizanın dikkatini çekecek kadar güzel yahut zeki ise şanslı denmektedir. Çünkü partizanların karıları, kızları yeni sınıfın burjuvalarıdır. Onların yüksek tahsil yapma, devlet işlerinde vazife alma, lüks ve konfora sahip olma avantajları vardır. Ama şurasını unutmayın ki Komünist Partisi'ne kaydolmak ve bu avantajlara konmak sizin elinizde değildir. Onlar sizi uygun görürlerse alırlar. Düşünün, günümüzde nüfusu iki yüz milyona varan bir komünist ülkede partiye kayıt olan nüfusun sayısı asıl üyeler olarak ancak altı milyondur. Bu umumi nüfusun yüzde üçü demektir. Hiçbir komünist ülkede bu oran yüzde beşi geçmemektedir. Ne gariptir ki İngiltere gibi kapitalist bir ülkede de lordlar sınıfının umumi nüfusa oranı yüzde beştir. Gerçekten de birçok komünist ülkede yapılan gözlemlerle de tespit olunmuştur ki, sosyalist devletlerde kapitalist burjuvaziye taş çıkartacak bir lüks ve konfora sahip bir partizanlar sınıfı mevcut bulunmaktadır. Eski Yugoslav Komünist Partisi'nde Tito'dan sonra ikinci adam sayılan Milovan Djilas Yeni Sınıf adlı kitabı ile bu faciayı dile getirdiği için Komünist Partisi'nden atılmış ve zindana konmuştur. Durum bütün komünist ülkelerde aynıdır. Çünkü komünizm budur. Böylece lüks ve konfor içinde yaşayan ve yeni sınıfı teşkil eden partizanların kadınları ve partizan kadınların yanında ezilen, sömürülen, malsız, mülksüz kalan, doğurmaktan ve anne olmaktan gittikçe uzaklaşan, köleleştirilmiş proleter kadınlar, komünist dünyadaki kadının gerçek dramını yaşamaktadırlar. Tıpkı arı kovanındaki gibi bir tarafta partizan kraliçeler, diğer tarafta üreme vazifesinden uzaklaştırılmış amele dişiler yan yana yaşıyorlar. Basın ve yayın bu dramı ne zaman işleyecek? Komünistler aile ve nikah müessesesini çok iğreti duruma getirmek isterler. Ailenin kendine bir ev edinme hakkı bile yoktur. Mülkiyet hakkı ya çok daraltılmış ya da tamamen kaldırılmış olduğundan aile ev edinmek yerine kolektif mülkiyete ait evlerde partinin müsaadesiyle kalabilmektedirler. Köylerde durum biraz daha farklı olmakla birlikte bilhassa büyük şehirlerde ev adeta bir otel veya pansiyon gibidir.
Dolayısıyla insanı ve aile fertlerini huzura, sükûna kavuşturacak, mahremiyeti ve dokunulmazlığı bulunmayan bir yer olup her zaman kızıl partizanların denetimine açıktır. Hayatın gerilme ritmi içinde bunalan insanın sığınacağı, içini dökeceği ve rahatlık bulacağı bir yuva olmaktan çok uzaktır. Sinir yorgunlukları ve asabi gerginlik içinde insanların ruh sağlığı törpülenip durmaktadır. Kapitalizm ve komünizm el ele vererek aile ve kadını işte bu noktaya getirdiler. Şimdi bu facia karşısında önerilerde bulunuyorlar. Bir kapitalist olduğu halde sosyalist geçinen İngiliz asilzadesi Bertrand Russell, insanların ilmi üretiminden söz ederken ondan ilham alan Huxley, yeni dünyasında artık kadınların doğurmasına gerek kalmayacağını, insanın suni rahimlerde, tüplerde üretileceğini, siparişlere göre alfa, beta, delta, ipsilon tipinde insan imalatına geçilebileceğini, istendiği takdirde seri imalatta yapabileceklerini ciddi ciddi anlatır. Sevinerek belirtelim ki, insanı bir meta gibi imal konusu yapan kapitalist ve komünist materyalizmin iç yüzü anlaşılmaya başlanmıştır. Türk İslam ülkücüleri aynı zamanda İslam'ın insan anlayışı ile dünyaya yepyeni bir ümit olarak doğmaktadırlar.